Evet arkadaşlar, tekrardan örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk ilmeği düz ilmek olarak alıyoruz ve ipimizin yönünü değiştirip üç tane ters ilmek örüyoruz. bir, iki, üç. Tekrardan ipimizin yönünü değiştirip bir tane Selanik ilmeği örüyoruz. bir. Devamında bir ters ilmek. Hemen ipimizin yönünü düzeltiyoruz. Bir Selanik ilmeği daha çalıştıktan hemen sonra karşımıza gelen ters, düz, ters ilmekleri birlikte kesiyoruz. Bunun için ters ilmeğimi düzeltiyorum. Şu şekilde birinci ilmekle beraber üçüncü ilmeği alıyorum. Tek ilmek haline getirip buradaki ilmeği ilk ilmeğimin üstünden geçirip bir tane düz ilmek oluşturuyorum. Şimdi düz ilmeğimin sağında ve solunda Selanik ilmeklerim konumlandı. Devam ediyorum. Bir tane Selanik ilmeği, bir ters ilmek, tekrar bir Selanik ilmeği ve tekrar bir, iki ters ilmekten hemen sonra şuradaki üçüncü ilmeğimin ters ilmeğimden evvel bir tane gizli arttırma ile ters ilmek çalıştırıyorum ve bir tane daha ters örüyorum. Şimdi tekrar ilmeklerim burada, ters ilmeklerim dört adet oldu ama bu dördüncü adet buradaki modele ait. O yüzden hemen ipimin yönünü düzeltiyorum. Bir Selanik ilmeği, bir ters ilmek, bir Selanik ilmeği, bir ters ilmek, tekrar bir Selanik ilmeği ve bir tane ters ilmek. Bakın aslında bu buradaki modele ait. Şimdi buradaki iki model arasında üç tane ters ilmeğimizin kalması gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden burada hemen tekrardan bir gizli arttırmayla ters ilmek örüyoruz ve toplamda dört adet ters ilmek oluşmuş oluyor bu sırada. İpimizin yönünü düzeltiyoruz. Şimdi buradaki model yarım ilmekti biliyorsunuz. O yüzden bir tane Selanik ilmeğinden hemen sonraki birinci ters ilmek, bir Selanik, ikinci ters ilmekle işimiz. O yüzden bir tane Selanik ilmeği ördüm. Buradaki ters ilmeğimin yönünü düzeltiyorum ve şuradaki ters ilmeği alıp hemen şuradaki sırayı düzeltip bir, iki, üç tane düz ilmeği yan yana getiriyorum. Şöyle bakıyorum.
Evet. Şimdi yapacağım işlem hemen kontrollü gitmek olacak.
Mehmet.
Çünkü ne yaptık? Ee, buradaki düz ilmeğimizi ekledik. Bir tane on ikinci ilmeğimiz ters ilmeğimiz var. Ama onun öncesinde bir tane ters ilmek olarak buraya bir çalıştırma yapmışız. Onu hemen ekliyorum. Böylece on üçüncü ilmek, yani soldan sağa doğru baktığımızda on üçüncü ilmeğim ters, on ikinci ilmeğim ters ve diğer ilmeklerim zaten standart olan ilk üç ilmeğim düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki tane düz ve üçüncü ilmeğimi de örerek bu sırayı da böylelikle bitirmiş oluyorum arkadaşlar.
Mehmet o alıyor.
Ee, Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun, şey, YouTube'dan olsun, Facebook'tan olsun soran arkadaşlarım var. İlla e, farklı renk çalışmak zorunda mıyız diye. Hayır arkadaşlar. Dilediğiniz renkte çalışabilirsiniz bu modeli. Ben sadece sizlere bu ve bundan sonraki projeleriniz için aslında fikir vermek amacıyla bu türlü çalışmalar yapıyorum biliyorsunuz. Dilerseniz bu hırkayı düz örgüyle örebilirsiniz. Angora dışında farklı ipler kullanabilirsiniz. Ya da benim yapmış olduğum gibi böyle, e, angora ile çalışıp farklı renkleri kullanabilirsiniz. Sadece bu ipleri böyle ebruli olarak oluşturmak angoralarda mı oluyor? Hayır. Bütün iplerde yapılabilen bir şey bu. Sadece ben, e, angora ile çalışmayı çok seviyorum. Sevdiğim bir ip, e, rahat kullandığım bir ip benim. E, özellikle örgüsünü de çok seviyorum zaten angoraların. Ve son zamanlarda gerçekten mohair iplerle beraber trendi oldukça yükselmiş olan moda iplerden bir tanesi. Ee, özellikle sıcak tutuyor ve görüntüsünü daha çok seviyorum açıkçası. O yüzden tercih ettiğim genellikle angora ipler ama sizler benim sizlere anlatmış olduğum projeleri her iple çalışabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken husus, ee, bakın normalde incecik bir ip ama kullandığımız şiş daha kalın. Şimdi, e, bu kalınlıkta ördüğünüzde diğer iplerin duruşu nasıl ona bakmanız gerekiyor. Ya da, e, bundan daha kalın bir iple benim verdiğim şiş numarası üstünden giderseniz ilmekler oturuyor arkadaşlar bedene göre. Öteki türlü, e, şişinizi incelttiğinizde, ipinizi incelttiğinizde doğal olarak ilmek sayıları farklılaşıyor. Sıralar farklılaşıyor. Diyelim ki, e, sizler Daha ince bir ip ve şiş kullandınız. Şöyle bir örgüde biz ta buraya kadar gelmişken siz şuralarda falan olacaksınız. Aynı modelde bunlar şuradaki çalıştığımız örgülerin sırası şuralarda olacak. Niye? Daha ince bir şiş numarası kullandığınız ve daha ince bir e, ip kullandığınızdan dolayı. Orada da şöyle bir sor-, sorun değil aslında. Orada da şöyle bir dikkat etmeniz gereken bir husus var. Ben sizlere zaten modeli anlatıyorum aslında. Gelişine bakınca, şöyle gelişine baktığınız zaman bakın birinci modeli kurduk, ikinci modeli kurduk. Buradaki yarım modeli de ilave ettik. Bir sonraki aşamaları aslında kurmaları nasıl yaptığınızı bildiğiniz için istediğiniz kadar bu yanlara, e, model kurup devam edebiliyorsunuz. Sadece birazcık dikkat gerekiyor. Yani, e, özellikle şu dönemde ben, e, örgüye zaten depremden sonra başladım. E, ara ara da, e, tutukluk olabiliyor bende. Çünkü kafam bin tane yerde bu ara. E, kafayı boşaltmak için en güzel terapilerden bir tanesi bence örgü. Örgü örmeye, e, bir haftanın sonunda falan başladım. Çünkü gerçekten ellerim çok titriyordu. Onları size göstermek istemedim. E, kafamı boşaltmak için böyle, e, daha bir yoğun modeller çalışıyorum ve bunun aslında anlatımı şu şekilde var. Şöyle etek ucundan başlanmış haliyle var. Ama kimse, e, tersten başlamadığı için, e, bunun anlatımını kafamdan yapmam gerekiyor. İlla ki kurulumu o şekilde ayarlamam gerekiyor. Çünkü bütün bir çalışma yapıyoruz. Etek ucundan başladığım gibi başlatmış olsaydım ben sizlere modeli, model, e, tepetaklak duracaktı. Çünkü, e, şuradaki son aşamaları, dalların son aşamaları bu sefer aşağıyı gösterecekti. Şuradaki sap kısmı da yukarıyı gösterecekti. Ben de onu istemediğimden dolayı ne yaptım? Modeli tamamen terse çevirdim kafamdan ve o şekilde, e, size anlatmaya çalışıyorum. Tabii ara ara kafamdan çalıştığımdan dolayı sıraları, hani benim önümde de bir şablon yok. Şablon beynimdekini sizlere yansıtıyorum. Ara ara kuzucuklarım geliyor biliyorsunuz. <laughs> Ortancı oğlum da benim yanımda bugün. Bisküvili sütünü hazırlıyor. Çünkü ben sizleri mutfağımda ağırlıyorum biliyorsunuz. Işığı güzel olduğu için. Ee, onun dışında sorduklarınız aslında hemen hemen hep aynı. Oynatma listelerinden takip edebilirsiniz. Çünkü oynatma listelerinden, e, videoları yükledikçe oraya hemen yeni videoyu atıyorum. Hatta ve hatta sizlerin ellerine daha iyi ulaşsın diye gece yüklediğim videolarım bile oluyor. O yüzden hepinize kolay gelsin. Hadi görüşmek dileğiyle.